WordPress'teki tüm BuddyPress eklentisi hatalarını nasıl düzelteceğinizi bilmek ister misiniz? Şimdi size WordPress web sitenizde görünebilecek herhangi bir hatayı düzeltmek için bir dizi basit, saçma olmayan adım öğreteceğim. Başka çözümler arayarak zaman kaybetmenize gerek kalmadan, düzeltme süreci boyunca size yol gösterecek bazı adımlar göstereceğim. Her şey daha didaktik ve eksiksiz bir şekilde, herhangi bir ileri düzey bilgiye ihtiyaç duymadan.
İşte ihmal edemeyeceğiniz çok önemli bir adım.
İyi bir web sitesi barındırma kullanın.
WordPress sitelerinde karşılaştığımız sorunların %90'ı her zaman hosting firması ile ilgilidir.
Bazı durumlarda PHP sürümü güncel değildir. Diğer durumlarda PHP'nin izin verilen bir uzantısı yoktur veya özellikler eksiktir. Bu nedenle hosting firmanızda PHP kullanabilmeniz için Hostinger sunucularını öneriyoruz. Dünyanın hangi ülkesinde olursanız olun çoklu dil desteğine sahipler ve tüm dünyaya hizmet veriyorlar.
Yönetimli WordPress için özel bir planları var ve bu WordPress için en iyi planlardan biri.
Bu planlar dahilinde birçok siteyi test ettik. İlk plandan itibaren 100 web sitesinden ev sahipliği yapabilirsiniz ve bunlar kesinlikle herkeste uyumludur.
Bugüne kadar test ettiğimiz tüm eklentilerde Hostinger ortamında çalışmayan bir eklentiye rastlamadık. Ayrıca panelde WordPress kurulumlarındaki virüsleri kontrol etmek, panel içinde güncellemeler yapmak ve eklenti uyumluluğunu kontrol etmek için bir sistem bulunur. Bu, çoğu sorunu çözmenize yardımcı olacaktır.
Açıklamada bir bağlantı var ve yıllık veya daha uzun bir plan satın alıyorsanız,
kanalımızı desteklemek için bağlantımızı kullanın. Çok önemli bir şey, Hostinger'in para iadesi politikası olduğundan. Ürünü beğenmezseniz aşağıdakileri yapabilirsiniz.
Hostinger'den hosting satın alın. Bir WordPress sitesi kurun. Mevcut web sitenize sahip olduğunuz tüm temaları ve eklentileri yükleyin. Çalışıp çalışmayacağını kontrol edin.
Eğer işe yararsa, sorunun web sitenizin barındırılmasında olduğunu ve geçiş yapmanın zamanının geldiğini biliyorsunuzdur. Tek yapmanız gereken web sitenizi Hostinger'e getirmek.
Hostinger bile taşıma işlemini sizin için ücretsiz olarak gerçekleştirir. Tek yapmanız gereken planlarından birine katılmak. Daha fazla performansa ihtiyaç duyan siteler için Cloud Startup'u öneririm ve destek ekibini ararsanız.
Herhangi bir değişiklik yapmadan önce ortamınızı yedeklemelisiniz. Web sitenizin yedeğini almanız çok önemlidir. Sorun olsa dahi sitenin güncel durumuna yedeğini alın. Hosting firmanızın destek ekibine sorabilir veya Hostinger'i kiralayabilir. Açıklama kısmındaki bağlantıya tıklayarak otomatik yedeklemelerini sağlayabilirsiniz.
Hostinger panelinde yedekleme yapmak çok basittir. Burada ders vereceğim ve neredeyse her hosting şirketi aynı.
Hosting şirketinizin kontrol panelinde dosyalara gidersiniz ve yedekleme seçeneğiniz olur.
Buraya yedekleme seçeneğine geldiğimde yeni yedekleme oluştur seçeneğine tıklayabilirim.
Seçmeye geldiğimde önceki yedeğin üzerine yazacağını uyarıyor. Devam ediyor ve yedeğimi oluşturmaya başlıyor. Bu yedekleme tamamlanana kadar beklemem gerekiyor. Böylece web sitemdeki eklentiler ve temalarla ilgili sorunları çözecek değişiklikleri yapmaya başlayabilirim. Tamam, yedekleme tamamlandı. Artık web sitenize gidebilir. Gerekli değişiklikleri yapabilirsiniz. Bir sorunla karşılaştığınızda yedeği geri yüklemek çok basittir.
Web sitesini geri yüklemek için buraya gelebilir. Yaptığınız yedeklemenin tarihini seçebilirsiniz. Geri yüklemeye tıkladığınızda tüm işlemi gerçekleştirir. Bu Hostinger'da. Başka bir barındırma şirketi kullanıyorsanız teknik destekle iletişime geçmeniz yeterlidir. Onlar sorunu çözmenize ve gerekirse bir geri yükleme gerçekleştirmenize yardımcı olacaktır.
Bu, sorunları çözmenin ilk adımıdır. Aslında, bir sorununuz varsa ve sitede yeni bir bilgi yoksa, eski yedeklemeleri geri yüklemeyi deneyerek karşılaştığınız sorunu çözüp çözmediğini görebilirsiniz.
WordPress eklentilerini devre dışı bırakmak da genellikle bazı sorunları çözen bir adımdır.
Ortamınızdaki sorun eklentiyle ilgili belirli bir sorun değil de uyumluluk sorunu olabilir. WordPress çok büyük bir ekosistemdir ve bazen bazı geliştiriciler diğer eklentilerle çakışan eklentiler geliştirir.
Kullanmak istediğiniz eklentinin başka bir eklentiyle çakışıp çakışmadığını öğrenmenin en iyi yolu, WordPress kontrol paneline gelip eklentileri devre dışı bırakarak, eklentiyi devre dışı bırak seçeneğine tıklamak basitçe devre dışı bırakılır. Ancak bunun küçük bir sorunu vardır. Bazı durumlarda WordPress kontrol panelini açamazsınız. Eğer sizin durumunuz WordPress'in olmadığı bir durumsa paneli bile açmadan, size eklentiyi başka bir şekilde nasıl devre dışı bırakacağınızı öğreteceğim. Barındırma şirketinizin panelini açın.
Dosyalara ve dosya yöneticisine veya dosya yöneticisine gidin. Dosya yöneticinize tıklayın ve açtığınızda şunu göreceksiniz: HTML ortak klasörüne erişin. HTML ortak klasörüne erişin. Bazı sunucularda bu klasör www olarak adlandırılabilir. App Contents, eklentiler klasörüne gidin. Onu girin.
Ve eklentiler klasörünün içinde aşağıdaki klasörlere sahip olduğunuzu göreceksiniz, kullandığınız eklentilerin adları. Örneğin, burada tam kapsamlı sayfa şablonları adında bir eklentim var.
Yapacağım şey bu eklentiyi devre dışı bırakmak. Ancak burada değil. Eğer WordPress'im açılmıyorsa, sadece yeniden adlandır. Sağ tuşa tıklayarak yeniden adlandıracağım ve klasörün adını değiştiriyorum.
Sonuna sadece bir alt çizgi ekleyeceğim ve yeniden adlandıra tıklıyorum. Klasörün adını değiştirdi ve geldiğimde WordPress ve güncelleme
eklentinin devre dışı bırakıldığını göreceğim. Yani bu eklenti WordPress kurulumumda bir soruna neden olsaydı, onu devre dışı bırakırdım ve WordPress'im
tekrar çalışıyor olurdu. Böylece bu eklentinin bir eklenti olduğunu bana bildirirdim. Sorun, eğer bu eklenti şimdi yaptığım gibi devre dışı bırakıldıysa
ve WordPress tekrar çalışmasa bile, WordPress tekrar çalışana kadar diğer eklentileri devre dışı bırakmaya, klasörü yeniden adlandırmaya veya panel aracılığıyla devre dışı bırakmaya devam etmeliyim.
WordPress tekrar çalışmaya başladığı anda soruna hangi eklentinin neden olduğunu bileceğim.
Bu yüzden buradaki klasöre geri döneceğim ve eklenti klasörünün adını orijinaline döndüreceğim.
Eklenti klasörünün adını orijinaline geri getirin ve alt çizgiyi kaldırarak eklenti klasörünün adının olması gerektiği gibi kalmasını sağlayın.
Eklentiler sayfamı güncelliyorum ve artık web sitemde hatayı yaratan eklenti dışındaki tüm eklentileri tekrar etkinleştirebiliyorum.
Bu şekilde ortamımdaki eklentilerden hangisinin WordPress'te hata oluşturduğunu bileceğim.
WordPress'in hafızasını artırmak da birçok sorunu çözen bir adımdır.
WordPress için kullanılabilir belleği artırın.
Yapmanız gereken ilk şey hosting firmanızla iletişime geçerek sunucunuzdaki hafıza limitinin ne kadar olduğunu kontrol etmektir. Kullandığımız WordPress'e özel bir plan. 3 GB hafızamız var.
PHP için 1 GB ayırdım ve artık WordPress için de kullanılabilir hafızayı artıracağım. Bu yüzden buraya dosyalar, dosya yöneticisine geliyorum. Web sitenizi başka bir yerde barındırıyorsanız dosya yöneticisine barındırma şirketinizin kontrol panelinden erişebilirsiniz. Hosting şirketinizi değiştirmek istiyorsanız Hostinger bünyesinde yıllık veya daha büyük planlarda indirim almak için açıklamadaki bağlantıya tıklamanızı öneririm.
Dosya yöneticisine erişin ve genel HTML'e gidin. WP şunları içerir. Default Constants adlı dosyayı arayalım. Dosyayı arayalım. Burada buluyoruz. İşte Default Constants PHP dosyası. Dosyaya çift tıklayalım. Kaydıralım ve burada WordPress'in bellek sınırlarını ayarladığı yer. Bu hafıza limitini 1024 olarak koyacağız. Yine aşağıda da 1024 olarak değiştirelim ve aşağıda WordPress multisitelerimiz var. Bu yapıyı kullanmıyoruz ama kullansaydık 1024 olarak da değiştirebilirdik. Bu andan itibaren WordPress, sistemin kullanılabilir RAM'inden daha fazlasını kullanabilecek ve bu da daha fazla kullanım gerektiren eklentilerle ilgili sorunların çoğunu çözecek.
RAM belleğinden.
PHP sürümünü değiştirmek, WordPress web sitenizdeki bir sorunu çözmenin önemli adımlarından biri olabilir. Sorunun temada mı yoksa eklentide mi olduğuna bakılmaksızın PHP sürümünün onunla uyumlu olması gerekir.
Hadi gidelim.
Barındırma sistemimin kontrol paneline erişerek gelişmişe, PHP yapılandırmasına gidebilir ve kullanmak istediğim PHP sürümünü seçebilirim. Her hosting şirketinin farklı paneli vardır ancak hepsinin PHP sürümlerini değiştirme seçeneği vardır. Şu anda PHP 7.4, tüm WordPress temaları ve eklentileriyle en uyumlu olanıdır. PHP 8.0 WordPress'te iyi performans gösteriyor ancak geliştiricilerin
henüz güncellemediği bazı temalar ve eklentilerle hala bazı uyumsuzluklar içeriyor. Bu nedenle PHP 7.4 sürümüne geçmenizi, değişikliğin uygulanması için güncellemeye tıklamanızı, yaklaşık 3 dakika beklemenizi ve her değişiklik yaptığınızda önbelleği temizlemeyi unutmadan web sitenize erişmeyi tekrar denemenizi öneririz.
WordPress'teki hataları tanımlamanın daha gelişmiş bir yolu WP Debug'u kullanmaktır.
Bu özelliği WordPress'te etkinleştirelim.
Hosting panelinizde dosyalar. Dosya yöneticisine gidin ve hostinginizin dosya yöneticisine erişin. Public Tunnel klasörüne erişin. Public Tunnel klasörünün içinde WP config dosyasını arayın.
Düzenleyiciyi açmak için üzerine çift tıklayın. Dosyanın sonuna doğru ilerleyeceğiz.
Son satırdan önce hata ayıklamayı tanımlamak için 3 satır kod ekleyeceğiz.
Bunlar az önce yapıştırdığım 3 kod satırıdır. Bu kod satırları hata ayıklamayı etkinleştirecek ve günlük dosyasını size göstereceğim bir klasöre kaydedecektir. Dosyayı kaydedelim.
Kapatmak. Ve artık günlüğünüz Appendant klasörünün içinde olacak ve WordPress her hata verdiğinde debug log adlı bir dosya oluşturulacak.
Burada hiçbir dosyam yok çünkü WordPress'imde herhangi bir hata yok. Bu yüzden klasörde hiçbir şey yok. Temiz. Ancak WordPress'imde herhangi bir hata olsaydı,
debug log dosyası burada oluşturulur ve bu hataya neyin sebep olduğunu görmek için günlüğün içine bakabilirdim.
Sorunları çözmenin bir yolu da eklentinizin kurulu olduğu klasörlerin izinlerini değiştirmektir. Çoğu durumda, çizip dosyasını doğrudan eklentinin bulunduğu WordPress klasörüne açar. Bu da izinleri ve klasör sahibini değiştirerek WordPress'te kritik hatalara neden olur.
Hosting şirketimizin kontrol paneline geri dönelim. Dosyalar. Dosya yöneticisine geldim. Dosya yöneticimize. Dosya yöneticimize erişin. Genel HTML'e gidin. WP içeriğine erişin. Eklentiler klasörüne gidin ve burada WordPress'te kurulu tüm eklentileri bulacaksınız. Belirli klasör izinlerine sahip olduklarını unutmayın. Bu, web içindeki klasör izin düzenidir. Eğer dizininiz bu izinlere sahip değilse, sağ tıklayıp izinler kısmına gelebilirsiniz. Ve izinleri değiştirin. İznin 755 olduğunu unutmayın. Herhangi bir kutuyu işaretlersem izinleri değiştiririm. Varsayılan 755'tir. Özyinelemeli. Dizinler ve dosyalar seçeneğini işaretleyin ve güncelleye tıklayın. Önemli! Eğer klasörün orijinal durumunu korumak istiyorsanız, değişiklik yapmadan önce sağ tıklayıp arşive gelip dosya formatını seçebilirsiniz. Ve sizin için orijinal durumuyla bir yedek oluşturacaktır. Burada izin farklıdır ancak bu zip dosyasındaki izinler ekranınızdakiyle aynı kalır.
Eklentilerinizin ve temalarınızın gerektirdiği PHP uzantılarını kontrol etmek birçok sorunu çözmenize de yardımcı olabilir.
Burada barındırma panelinde PHP yapılandırmasına gidiyoruz. PHP uzantısına gidiyoruz ve zaten yerel olarak aktif olan uzantıları kontrol ediyoruz ve bunları devre dışı bırakamazsınız. Aşağıda isteğe bağlı olarak etkinleştirebileceğiniz diğer birkaç uzantı bulunmaktadır. Çoğu barındırma şirketinin bu tür bir uzantısı mevcut değildir. Bu nedenle iş ortağı olarak Hostinger'i seçtik. Hadi gidelim. Size bir örnek vereceğim ve bu sadece bir örnek. Bu tabanı kullandığınız herhangi bir eklenti için kullanabilirsiniz. Google'a gidip eklentinin adını ve ihtiyaç duyduğu PHP uzantılarını ararsınız veya belgeleri okursunuz. Mesela burada Elementor İhtiyaç olarak PHP zılıp uzantısına sahiptir. Bu uzantının aktif olması gerekmektedir. Tesadüfen aynı zamanda WordPress'in de gerektirdiği bir uzantıdır. Dolayısıyla sitemizde uzantının aktif olduğu açıktır. Ancak tüm eklentilerinizin çalışması için gereken PHP uzantılarına sahip olduğunu bilmeniz sizin için önemlidir. Bir eklenti bir uzantıya bağlı olabilir. Başka bir eklenti diğerine bağlı olabilir. Bu nedenle gerekli tüm uzantıların etkin olması önemlidir. Bunu nasıl buluyorsunuz? Eklenti geliştiricisiyle konuşmak veya belgeleri okumak.
Genellikle barındırma şirketlerinin çoğu gerekli tüm uzantıları etkin olarak gelir. Ancak eklentinizin herhangi bir uzantıya bağlı olup olmadığını test etmeniz gereken durumlar da olabilir. Ek PHP
hataları düzeltmenin başka bir yolu da WordPress'in şu anda kullandığı temayı devre dışı bırakmak veya değiştirmektir. Hadi gidelim. Panele erişiminiz varsa bunu çok basit bir şekilde yapacaksınız. Görünüm, temalar, farklı bir tema seçin ve etkinleştire tıklayın. Böylece tema aktif hale gelecek ve bu durum web sitesinin tüm arayüzünü değiştirecektir. Bunu yaparak web sitenize erişebilir ve tekrar çalışıp çalışmadığını kontrol edebilirsiniz. Tamam, eğer WordPress paneline erişiminiz yoksa bunu WSBank üzerinden de yapabilirsiniz. Adım adım gidelim. Yapmanız gereken ilk şey barındırma dosya yöneticinizi açmaktır. Böylece başka hangi temaları yüklediğinizi kontrol edebiliriz. Publica HTML'e gidin. ePantent klasörüne gidin. Temalar klasörüne gidin. Ve klasörün içinde tüm temaları göreceksiniz. Bu temalar varsayılan WordPress temalarıdır. Tamam.
Şimdi barındırma panelinize gidelim ve veri tabanınızı bulalım.
Tamam. Ve veri tabanınızı değiştirebilmek
için phpMyAdmin'e girelim. Varsayılan WordPress temasını değiştirmekten sorumlu bir WordPress tablosu arayacağız. Hadi veri tabanımıza gidelim. Seçenekler tablomuz var.
Ve burada temalar tablosunu arayacağız. Hadi buradan ikinci sayfaya geçelim. Ve hayır. Ve burada şablon ve stil sayfalarını buluyoruz. İşte WordPress temanızı değiştirmek için değiştirmeniz gereken iki tablo. O zaman hadi gidelim. Bu temayı kullanmak istemediğimi varsayalım çünkü bu tema web sitemde sorun yaratıyor.
Buraya gelip başka bir temanın adını alabilirim. Buraya yeniden adlandıra tıklayıp tema adını kopyalayıp iptal edebilir. Buraya gelip çift tıklayıp tema adını değiştirebilirim. Burada yine temanın adını değiştiriyoruz. Ekranı tıklatıyorum ve bu kadar. Ki satır değiştirildi ve değiştirildi. WordPress'ime geri döndüğümde şu an aktif olan temanın yine buradaki tema olduğunu fark edeceğim. Yani bunu yaparak aktif temayı değiştiriyorum ve eğer aktif tema
WordPress'imde herhangi bir tür hata üretiyorsa düzeltiyorum. Bu yapıldıktan sonra ya web sitemin temasını değiştiririm ya da soruna neden olan temayı güncellerim.
Diğer bir adım ise kullandığınız tarayıcıyı değiştirmektir. Bu adımın açık göründüğünü biliyorum. Ancak çoğu durumda sorunları çözüyor.
Test edelim mi? Hadi gidelim.
Daha önce kullandığımız tarayıcıyı seçelim. URL'yi kopyalayalım ve başka bir tarayıcıya yapıştıralım. Bu herhangi bir tarayıcı olabilir ve bilgisayarınızda kesinlikle birden fazla tarayıcınız vardır.
Windows kullanıyorsanız varsayılan olarak Microsoft Edge ile birlikte gelir.
Mac OS kullanıyorsanız Safari'niz var. Linux kullanıyorsanız Firefox ile standart olarak gelir.
Web sayfasının açılıp açılmadığını görmek için tarayıcılar arasında geçiş yapabilirsiniz.
Bir diğer önemli ipucu da aynı sayfayı cep telefonunuzda açmaya çalışmaktır. Bazı durumlarda önbelleği temizlemek WordPress'teki sorunları çözer. Peki ne yapacağız? Yenile butonunun yanında buraya tıklayarak site ayarlarına gidiyoruz. Verileri sile gidin. Verileri silin. İzinleri sıfırlayın ve sayfayı yeniden yükleyin. Ancak yeniden yükle düğmesine tıklamak yerine klavyede ona basacağım.
Önbellek olmadan yeniden yükleme yapabilmem için CTRL ve F5 tuşuna basın. Bu yapıldıktan sonra sayfa önbellek kullanılmadan yeniden yüklenecek ve önbellekten kaynaklanan herhangi bir sorun yaşarsam çözülecektir.
Zamanınız paradır. Uygulamalarınız, altyapınız ve web uygulamanızdaki sorunları çözecek bir ekibe ihtiyacınız varsa bizimle iletişime geçin. Açıklamadaki bağlantıda.
Bir grup teknoloji delisi insandan ihtiyacı olan bir müşteriye özel hizmetimizi seçebileceğiniz, ödeme yapabileceğiniz ve alabileceğiniz saat ve günlerle birlikte halka açık takvimimiz bulunmaktadır. Zamanınız bizim için çok değerli. Eğer istemiyorsanız sorun değil. Videoyu sonuna kadar izleyin. Eminim sorununuzu çözebileceksiniz. Eğer WordPress sorunlarını çözerek para kazanmak istiyorsanız, açıklama kısmında sizi mevcut en iyi eğitime götürecek bir bağlantı var. Aşağıdakileri düşünmenizi istiyorum. Sizce en muhtemel olanı nedir? Birisinin size ihtiyacı olup olmadığını bile bilmediği bir web sitesi için $1000 ödemesi mi? Yoksa halihazırda çalışan bir web sitesi olan ve sorun yaşayan birinin bunu çözmek için size $1000 mı ödemesi? Sorunları halihazırda mevcut olan araçlarla çözün.
Çok büyük ve az keşfedilmiş bir pazar. Halihazırda faaliyet gösteren işletmelerin aciliyeti, ihtiyacı üzerine çalışma fırsatınız var. Açıklamadaki linke tıklayın. Eminim beğeneceksiniz.
Pekala arkadaşlar, eğer bu videodaki diğer adımların hiçbiri sorununuzu çözemediyse, size BuddyPress desteğiyle iletişime geçmeniz için çok basit bir yol göstereceğim. İşte bu kadar ve bu yaşadığınız tüm sorunları temel olarak çözecektir çünkü eklentinin desteğiyle doğrudan iletişime geçeceksiniz. Hadi, bu bağlantıyı doğrudan buraya sabitlenmiş yoruma bırakacağım. Ancak temelde sizi BuddyPress web sitesine götürecektir. Burada hesabınızda giriş yapacaksınız. Osen, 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 Osen.
Bu yaşadığınız hatanın çok basit, çok hızlı bir özetini Burada bahsettiğim durumda uygulama içerisinde yeni üyeleri göremiyorum. Hadi gidelim.
Şimdi, işinizi kolaylaştırmak için burada geliştirdiğimiz çok hızlı ama aynı zamanda çok verimli bir tekniği takip edecek.
Destek ekibiyle iletişime geçebilecek ve onların anlayıp anlayabileceklerinden emin olacak bir mesajı hazır bırakacağım. Karşılaştığınız hatayla ilgili mesajınıza en kısa sürede yanıt verin. Hadi gidelim. Zihni harekete geçirip tadını çıkaracağım. Burada ortamımızı, içinde ne olduğunu, hatanın nasıl oluştuğunu ve hata oluştuğunda ne yapmaya çalıştığınızı anlatacağım.
Burada ortamımızı, içinde ne olduğunu, hatanın nasıl oluştuğunu ve hata oluştuğunda ne yapmaya çalıştığınızı anlatacağım.
Haydi başlayalım. İlk iş olarak kullandığımız hosting firmasını buraya ekleyeceğiz. Benim durumumda Hostinger'i koyacağım. Haydi başlayalım. İlk iş olarak kullandığımız hosting firmasını buraya ekleyeceğiz. Benim durumumda Hostinger'i koyacağım.
PHP sürümünüzü buraya ekleyeceğiz. PHP sürümünüzü buraya ekleyeceğiz.
Orada çalıştırdığınız eklentiden, web sitenizde çalıştırdığınız BuddyPress sürümüne, ayrıca tüm eklentilere, web sitenizde kullandığınız herhangi bir eklentiye de ihtiyacınız var.
Çünkü eklenti ne yaparsa yapsın, BuddyPress eklentisini belirtmeniz gerekiyor.
Burada bir tür hataya neden olan bir şeyle temasa geçebilir ve orada yaşadığınız hatayı döndürebilir.
Hadi gidelim. Burada örnek olarak ayırdığım bazı eklentileri kullanacağım. Bunları da buraya mesaj içerisinde ekleyeceksiniz ve eğer eklerseniz bu noktaya çok dikkat edin.
Eğer sitenizde bir önbellek eklentisi varsa, bu önbellek eklentisini belirtmeniz.
Ve ayrıca aktif olup olmadığını da belirtmeniz gerekiyor. Çünkü bu aynı zamanda bir tür hataya da neden olabilir. Hadi gidelim. Son kısımda yapmanız gereken ne yaptığınızı, ne yapmaya çalıştığınızı ve bu şeyin nasıl çalışması gerektiğini açıklamaktır.
Buraya yeni üye eklemenin nasıl çalıştığına dair basit bir özet koyacağım. Ayrıca bu hataya neyin sebep olduğunu, ne yapmaya çalıştığınızı ve hatayı size döndüren şeyin ne olduğunu da gireceksiniz.
Temel olarak kullanıcılar kayıt olduklarında üye listesinde görünmediklerini buraya koydum.
Ve temelde bu kadar. Ortamınızla ilgili bazı bilgiler ekleyecek. Ardından ne yapmaya çalıştığınızı ve bu hata mesajını nasıl aldığınızı açıklayacaksınız. Bu, desteğin ne yapmaya çalıştığınızı ve ne tür bir hata döndürüldüğünü anlaması için yeterli olacaktır. Bu onların anlamasını çok daha kolay hale getirecek ve size yanıt verme sürecini büyük ölçüde hızlandıracaktır. Size bir örnek vermek için herkesi buraya koyacağım. E-postanıza yanıt verdiklerinde temel olarak sizi bilgilendirecek olan bu küçük kutuyu burada işaretleyebilirsiniz. İşte bu kadar. Mesaj gönderebilirsiniz. Bu mesaj doğrudan eklenti desteğine gidecek ve size en kısa sürede yanıt verilecektir. İşte bu kadar. Bu video burada bitiyor. Teşekkürler. Görüşürüz.